Ve İsviçre'nin Lozan kentinde bir araya geleceğiz. Ama Lozan'a gitmeden önce bir gelişme var. Saltanatı kaldıracağız. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanat kaldırılacak. Hocam niye? Londra konferansında yaptıkları şeyi şimdi Lozan'da yapmak istiyorlar. Hem T B M M'yi hem de İstanbul hükümetini yine birlikte çağırdılar. İşte Lozan'a tek gitmek için saltanatı kaldırdık. Aynı zamanda ulusal egemenliğin önündeki en büyük engel olması. Başka? Anadolu'da çift başlı devlet görüntüsünün olması. İstanbul hükümeti mi T B M M mi? Hangisi benim devletim? Başka? Kurtuluş Savaşı'nın başarısını İstanbul hükümeti kendi üzerine almak istemez. İşte tüm bu sebeplerden dolayı saltanatı kaldırdık. Saltanatın kaldırılması laiklik yolundaki ilk büyük adımdır bir. Çünkü hani Paşam dedi durum böyle geldi. Bırak gel İsmet'i bırak. Lozan görüşmeleri tıkandı. Zannediyorlar ki gittik imzaladık geri geldik. altı ay sürdü altı ay. Lozan görüşmeleri tıkandı. Tabii T B M M'de yine muhalifler işte bir anlaşma imzalayamadınız sizin yapacağınız işe bilmem ne falan. O arada seçimler yenilendi. Sonra Lozan görüşmeleri devam edecek. Nasıl devam edecek onu da söyleyeyim size. Biz orduyu çekmedik. Bak Bursa'da Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı ya, ordu duruyor orada. Mustafa Kemal İliç Lenin'e Rusya'ya bir telgraf çekti. Dedi ki Karadeniz'de savaş tatbikatı yapmanı istiyorum. Savaş tatbikatı. İliç Lenin de kırmadı Mustafa Kemal. Savaş gemileri çıktı. Bir haber yaydık ortaya. Dedik ki Rusya aşağı yukarıdan geliyor. Biz de aşağıdan Türk ordusunu harekete geçirdik bu arada. Biz de aşağıdan geliyoruz. İngilizlerle savaşacağız. İstanbul'da boğazları almak için. İngiliz, İngiltere'de halk sokaklara döküldü. Ve dediler ki biz Türklerle savaşmak istemiyoruz. Ne istiyorlarsa verin. Biz çocuklarımızı Türklere yem etmek istemiyoruz. Hükümet dayanamadı ve istifa etti. Lloyd George. iki bin yirmi. Orada öğretmenlerle lak lak yap. Burada dediler düşman dibimize kadar gelmiş, senin umurunda değil. Mustafa Kemal de dedi ki madem benim ordumu, milletimi, vatanımı düşünmediğimi düşünüyorsunuz. Çok uzun süre değil. Bana dedi kısa süreliğine üç aylığına dedi tam yetki verin. Ben dedi bütün sorumluluğu üzerime alıyorum. Ve üç aylığına Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verildi. Niğbolu Savaşı'nı zor da olsa biz kazandık gençler. Bakın Niğbolu Savaşı'nı Osmanlı Devleti Haçlılara karşı kazandı. Bayezid dördüncü defa İstanbul'u kuşattığında bu sefer de Timur tehlikesi baş gösterecek. Timur dediğimiz devlet Orta Asya'da ta ileride Çin, Orta Asya'da kurulmuş bir Türk devleti. Timur kendisi Türk ancak yönettiği halk Moğol. Bu yüzden hiçbir zaman hükümdar sultan unvanı
Onu da kaldırdı. Ve en son çok dikkat edin, sorulursa burası sorulur. Yeniçeri ocağını kaldırdı. İkinci Mahmud'u kaldıraç Mahmud olarak kodlayın kafanızda. Bir şey kaldırıldı diyorsa genellikle ikinci Mahmud'dur. Yeniçeri ocağını kaldırdı. Onun yerine Asakiri Mansuri Muhammediye ordusu, yani Muhammed'in güzel askerleri ordusunu kuracak gençler.
Alacağız. Ve ilk olarak ne yaptılar biliyor musunuz? üç ya, dördüncü gelecek şimdi. Normandiya çıkarması. Sorulmalı, dikkat edin. Bakın Normandiya çıkarmasına dikkat ediyorsunuz gençler. İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik devletlerinin Alman işgalinden Fransa'yı kurtarmak için çıkarmış olduğu çıkarma operasyonu ne diye sorar? Cevap Normandiya çıkarması. Bakın Fransa'nın kurtulduğu, yani Alman işgalinden Fransızları Normandiya çıkarmasıyla kurtaracaklar. Filmi de var Normandiya çıkarması. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir sürü film var. Kapıdaki Düşman, işte Normandiya çıkarması, Pearl Harbor baskını. Bir sürü filmler var. The Pianist mesela. Bunları izleyebilirsiniz. Şimdi gençler, e, Normandiya çıkarmasıyla Fransa'da kurtulunca bak şimdi bunlar ne oldu? İngiltere, Fransa, S S C B, A B D. dört. Öbür tarafa git. Kim var? İşte İtalya, Japonya ve Almanya. Amerika dedi ki Japonları bana bırakın. Ben halledeceğim dedi. Geriye ne kaldı? Almanya, İtalya. İtalyanlar zaten İngilizlere gelmiş. Bunlar İtalyanlar girdi, Roma'ya kadar girdiler. İtalya tamam. Geriye bir Almanya kaldı. Dördü birden
Devlet matbaası bu dönemde oluşturmuş matbaa-i amire diyoruz. Deniz mühendishanesi geliştirilerek Mühendishane Bahri Hümayun genişletildi. İlk defa kara mühendishanesi olan Mühendishane Berri Hümayun oluşturuldu. Yine ilk defa e, işte yerli malı kullanımı teşvik ediliyor bu dönemde. Askeri ıslahatlarda Fransız örnek alınıyor ki askeri okullarda, liselerde Fransızca ilk defa zorunlu dil olarak Osmanlı'da getirilmiş. Yani bu da sorulabilir belki bir gün K P S S tarzı sınavda. Osmanlı Devleti'nde işte liselerde ilk defa askeri liselerde okutulan yabancı dil hangisidir diye İngilizce, Fransızca, Rusça, işte Almanca, İtalyanca şeklinde şıklar olabilir. Dikkat etmek lazım. Başka Levent ve Selimiye kışlaları bu dönemde oluşturulmuş. Yine burada yazmıyor. Ekleyebiliriz. Ee, Yeniçeri Ocağı'nın karşısına Fransa örnek alınarak Nizam-ı Cedid, yeni düzen ocağı kuruldu. Bu ocağın masraflarını gidermek için İrade-i Cedid denilen bir hazine oluşturuldu ki defalarca sınavlarda soruldu. Yine sorulur. Dikkat etmek lazım. Ee, bu tabii ki Nizam-ı Cedid ordusu bin yedi yüz doksan sekiz yılında Fransa on dokuzuncu yüzyıla geçince de ilk onunla başlayacağız anlatmaya.
İslamiyet'le birlikte orduda ilk defa gulam sistemi uygulanacak. Gulam sistemi gelebilir, dikkat etmek lazım. Osmanlı'daki devşirme sisteminin temelidir. Savaşta esir alınan çocukların asker olarak yetiştirilmesine biz gulam sistemi diyoruz. Karahanlar Devleti geçtikten sonra Havza Genelgesi'ni yayınlayacak. Havza Genelgesi'nde şunu söyledi. bir. İzmir'in işgali her yerde protesto edilmelidir. Bu nedenle ülke genelinde mitingler düzenlenmelidir dedi. Ancak mitingler düzenlenirken masum olan azınlıklara dokunulmamalıdır. iki. Ordular dağıtılmamalıdır.
Ben aynı soydan aynı sülale dedim. Adım bile Selçuklu diyor. Harzemşahlar Büyük Selçukluların önemli bir merkezi olan Bitlis'in Ahlat'ını ele geçiriyorlar. Saldırıyorlar yani. Ahlat'ı ele geçirince e, elimiz armut toplamıyor ya. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak hükümdarı, en parlak dönemi Alaaddin Keykubat var. Alaaddin Keykubat orduyu topluyor ve Harzemşahlarla
Yassı Çimen bölgesinde karşı karşıya geliyor. Erzincan'ın bir ovası Yassı Çimen. Yapılan bin iki yüz otuzda yapılan Yassı Çimen Savaşı'nı Yassı Çimen Savaşı'nı Anadolu Selçuklu Devleti kazanıyor. E ne güzel hocam. Güzel olmadı işte. Harzemşahlar bu savaşta iyice zayıfladı. Bunu fırsatı çeviren Moğollar, İlhanlar geldi. dört ayda Harzemşahları haritadan sildi. Ve buraya artık kim yerleşti? İlhanlılar, Moğollar yerleşti. Hani bela gelirse ne bulur derler ya. Ah, psikopat geldi yan eve taşındı abi.
Geçtikten sonra Havza Genelgesi'ni yayınlayacak. Havza Genelgesi'nde şunu söyledi. bir. İzmir'in işgali her yerde protesto edilmelidir. Bu nedenle ülke genelinde mitingler düzenlenmelidir dedi. Ancak mitingler düzenlenirken masum olan azınlıklara dokunulmamalıdır. iki. Ordular dağıtılmamalıdır. Dikkat! Temsil heyetiyle ilgili bir tane soru kalıbı kaldı. O da eğer gelirse bu gelecek gençler. Sınava girdi. Sana diyor ki temsil heyetinin özelliklerinden bahseder. Erzurum'da kurulduğunu, işte dokuz kişiden oluştuğunu, başkanının Mustafa Kemal olduğunu, geçici bir hükümet olarak kurulduğunu söyler. Sonra der ki temsil heyetinin ilk siyasi başarısı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap İstanbul hükümetini istifa ettirmesi olacak. Veya Damat Ferit hükümetini istifa ettirmesi diyecek cevap. Ha bu yoksa Amasya görüşmeleri olabilir. Ama cevap önceki söylediğim olacaktır. Gelelim Amasya görüşmelerine. Amasya görüşmeleri İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında gerçekleşecek. Adı üstünde görüşmeleri. Ali Rıza Paşa hükümeti diyecek ki bu Mustafa Kemal'i bir tanımamız lazım. Ne istiyor bu adam bir görelim öğrenelim diyecek. Ve Bahriye Nazırı Salih Paşa'ya gönderecek. Temsil heyeti adına da Mustafa Kemal Amasya'da bir araya gelecek. Böylece İstanbul hükümeti temsil heyetinin varlığını resmen tanıyacak. Tabii ki bu da milli mücadeleyi güçlendirecek bir durum. Amasya görüşmelerinde ne gibi